Hani siyasete çok istemeden aslında davet üzerine, lütfen üzerine katıldığınız değil mi bir oluşum sonuçta AK Parti.
Öyle başladım. Kuşkusuz öyle başladım. Evet.
Hani sizin için tabii ki kıymetli bir şey bu millete hizmet etmek ama bir noktada sizin görüşünüzle çakıştığında da ya zaten benim işim gücüm var, burası artık beni temsil edemiyor deyip istifa etmeyi düşündünüz mü ki ettiğinizde olmuş.
Evet. Evet. Benim ilk istifa mektubum 2009.
Evet.
Yani 2009'da yerel seçimlerden hemen sonra ilk mektup o. Çünkü ufak tefek sıkıntılar görmeye başlamıştım. Yani aynı işte bir yere hani hedef alırsınız. Burada bir milim saparsanız ileride 3 kilometre yanlış hedefe doğru gider.
Evet.
Dolayısıyla ufak tefek sapmalar o zaman görmüştüm. İlk 2009 istifam. Ama o gün dünya ciddi bir kriz içerisinde. 2008-2009. Hala bugün itibariyle son 100 yılın en büyük krizdir. Bana dediler ki ya tamam bunlar olur da haklısın ama şu anda krizin ortasındayız. Tekrar sana ekonomide ihtiyaç var. Çünkü ben o gün artık Dışişleri Bakanıyım 2007-2009. Ama aynı dönemde de dünyayı büyük bir kriz vurdu. Dediler ki yani ekonomide büyük ihtiyaç var. Bu memleket meselesi. Ya ufak tefek sorunlar olur tamam beraber düzeltiriz ama senin şimdi tekrar ekonomiye dönüp bu ekonomiyi düzeltmen gerekiyor dediler. Şimdi bu kararlar zor bir kararlar. Yani bir yandan kızdığınız, takıldığınız konular oluyor. Ama bir yandan da yani ülkenin genel durumunu düzeltecek. Yani milyonlarca çocuğun yüzünün gülmesini sağlayacak bir fırsat da önünüzde açılıyor. Bu terazi zor. Yani hatalara, yanlışlara takılıp da yani ülkeye hizmet fırsatını da böyle elinizin tersiyle itmek de çok da kolay olmuyor yani. Ne oldu? Ben o dönem 2009'da tamam dedim madem hani çok ısrar ediyorsunuz biraz daha devam edeyim. 2010'da Türkiye ekonomisi %10 büyüdü. 2011'de %10 büyüdü. O gün ben her sene Davos toplantılarına katılırdım. O günlerde bütün dünya Türkiye'yi parlayan yıldız diye anıyordu. Size kaç tane dergi kapağı şimdi gösterebilirim.
Gerek yok. Ben yaşadım o dönemi.
Gazete manşetlerinden gösterebilirim.
<laughs> Ben yaşadım.
Yaşadınız.
Evet.
Yani Türkiye'yi yere göğe sığdıramıyorlardı.
Doğrudur. Tabii evet doğru.
Ben kendim ne istiyordum? Bir an önce kamu alımları konusunda o faslı açıp kapatmak ve Avrupa Birliği'nin kamu alımları müktesebatını Türkiye'ye taşımak istiyordum. Niçin? Çünkü şu anda kamu alımlarında çok büyük problemler var. Yani devlet diyelim ki şunu piyasada 10 liraya alıyorsanız şu kupayı, devlet bunu 12'ye, 13'e, 15'e, 20'ye belki 30'a alıyor. Ve aradaki farkı da birileri kazanıyor. Ve bu çok yaygın.
Aracısız bir alım yapamıyormuş devlet. Ben bununla ilgili daha yeni bir makale okudum.
Geçenlerde herhalde aşı meselesini dinlediniz.
Maalesef.
Yani düşünün yani bu kadar can söz konusu, can yani hayat söz konusu.
Evet. Maalesef.
Böyle bir şey olur mu? Yani hangi iş olursa olsun, hangi alım olursa olsun hemen bir ortak bulma, araya sokma. Ya şöyle bir şirket var, siz bu şirket üzerinden bize satın deme. Şu andaki büyük ihaleler var ya, milyar dolarlık ihaleler. Bunların tamamı bir istisna maddesinden yapılıyor. Davet usulü.
Yani siz diyelim ki güçlü bir firmasınız ve o işi ucuza yapabilirsiniz. Sizi ilgili bakanlık ihaleye davet etmedikten sonra siz o ihaleye giremiyorsunuz. O ihaleye katılamıyorsunuz. 2 tane, 3 tane, 5 tane daha önceden tespit edilmiş şirketler davet ediliyor. Sadece onlar fiyat veriyor ve onların içinden iş yaptırılıyor. Böyle bir şey kabul edilemez.
Sizin döneminizde de böyleydi.
Bizim dönemimizde olaylar daha küçüktü. Bizim dönemimizde daha şeffaf ihaleler vardı. Ama küçük küçük problemler gördüğümüzde gidip uyarıyorduk. Bakın böyle sıkıntı var, şu ihalede şöyle bir şey olmuş diye uyarıyorduk. Bakan arkadaşlar uyarıyorduk. Bu işler ilk başta daha seyrek ve daha küçük konulardı. Daha sonra büyümeye başladı. Benim bakın 2011 istifam. 2011 istifam ağırlıklı olarak bu konularla ilgilidir. Fakat ne dediler? Ya hepsini düzelteceğiz. Bir de daha samimi dostlar da şunu söyledi. Ya senin şimdi iki tane seçeneğin var değil mi dedim. Yani istifa edip tamamen ayrılabilirsin. Ya da içeride kalıp hataları önlemenin mücadelesini vermeye devam edebilirsin. Eğer sen yokken diyelim ki 100 hata yapılacaksa, bunun da eğer 50'sini önleyebiliyorsan, işte o 50 tane önlediğin hata var ya, bu memleketin çok önemli. Eğer 100 hatanın 50'sine engel olabiliyorsan sırf onun için bile içinde durmaya değer. Yoksa 100 tane hata var, ben kızdım, arkamı döndüm, gittim. O 100 hata olmaya devam edecek, belki 1000 hata olacak. İçeride kal ve bunları önlemeye mücadele et diye yakın dostlarımız hep bana bunu tavsiye etti. Sonra bu %50 oranı indi 40'a, 30'a, 20'ye, 10'a. Öyle bir nokta geldi ki artık hiçbir hataya engel olamıyorum noktasına geldiğim anda ben artık ayrıldım, bitirdim işi.
Artık bir şey yapamıyorum dediğinizde mi? Anladım. Peki.
Yani bu zor bir karar.
Evet, buyurun.
Yani zor bir şey. Yani böyle hataları gördüğün anda niye bırakmadın? Niye daha erken istifa etmedin?
Ya AK Parti sizin çocuğunuzdu diyebilir miyiz?
Yani
Sonuçta kurucu üyelerdensiniz.
ya ben de şöyle, yani şöyle bizim mesela yani Sayın Erdoğan'la çalışmamız hiçbir zaman böyle bir patron çalışan ilişkisi asla olmadı.
Ya böyle bir hissiyatınız var mıydı?
Ben hep bir ortak sıfatıyla çalıştım. Çünkü evet AK Parti'nin kurucularından birisiydim ve ortaklardan birisiydim.
Hı hı.
Yani ben öyle hani maaşlı çalışan, işe giren, işten kovulan öyle birisi değildim. Dolayısıyla o sahiplik hissi çok kuvvetliydi. Ve şunu da gördüm ki dürüst ve işin ehli kadroları kurduğunuz zaman ve iyi bir plan programla çalıştığınız zaman bu ülkede korkunç sonuçlar elde ediyorsunuz. Yani korkunç derken olumlu anlamda korkunç sonuçlar.
Tabii tabii evet.
Ya hayal edebilir misiniz? Böyle kur sabit duracak neredeyse ve sizin ihracatınız 36 milyardan 132 milyar dolara çıkacak. Ve kurun artmadığı bir dönemde bu gerçekleşecek yani. Bunu hayal edebiliyor musunuz? 2 yılda enflasyonu tek haneye indireceksiniz ve paradan 6-0 atacaksınız. Yani devleti yönetmeyle ilgili o ehliyet diyelim. Devleti yönetmeyle ilgili selahiyet ya da yetki, yetki daha doğru kelime. O yetki çok önemli. Yani bunu iyi kullandığınızda milyonlarca insanın hayatını değiştirebiliyorsunuz. Yani birdenbire işte biz ne yaptık mesela çok kısa sürede mutlak yoksulluğu sıfırladık.
Dünya Bankası'nın raporlarında Türkiye mutlak yoksulluğun sıfırlandığı bir ülke olarak kayıtlara geçti. Son birkaç yıldır tekrar Türkiye'de mutlak yoksulluk, açlık başladı. Bu da yine dünyada yapılan yayınlarda bakıyorsunuz.
Yok diyorlar ama. <laughs>
O dönemde sıfırlamıştık. Yani biz demiyorduk bunu.
Evet.
Dünya Bankası uluslararası raporlarda yazıyordu bunu. Yani bu gerçekten bu ülkeye hizmet büyük bir şeref, büyük bir onur. Yani yeter ki iyi şeyler yapın, güzel şeyler yapın. Şimdi o hizmetin, o güzel şeyler yapmanın verdiği tatmin duygusu, o milyonlarca insanın hayatını olumlu etkilemenin duygusu bazen öyle ağır basıyor ki işte şuna kızdım, buna kızdım, bu olmazsa ben döndüm arkamı gidiyorum, terk ediyorum buraları, istifa ediyorum, gidiyorum. Bunlar kolay kararlar değil yani.
Evet.
Kolay kararlar değil. Yani o zamanki muhasebeyi hep ben, ya ben gitsem ne olur? Kalsam faydam olur mu? Hem olumlu anlamda yaptığım şeyler hem de yanlışları önleme anlamında faydam olur mu? Hep bu muhasebeyle gittim ve ben bakın 13 yıl bakanlık yaptım. Ve benim dolaplarım hep boş oldu biliyor musunuz? Hiçbir zaman makam odama yerleşmedim. Masamın üzerindeki kağıtlar, günlük evrak, asılı ceketim. Kızdığım anda ceketimi giyip çıkacakmış gibi çalıştım. Ama bu psikolojiyle de <laughs> 13 sene bakanlık yaptım. Tabii çok iyi bir tecrübe oldu bu. Kolay bir tecrübe. Dünya tecrübesi aynı zamanda bu. Bakın 2015'te biz G20'nin dönem başkanıydık. G20'nin 2015'te. Ve bütün dünyanın finans ve ekonomi gündemini Türkiye başkanlığında yönettik 2015'te. Mesela W20'yi kurduk biz. Ben önerdim bunu. W20 dediğimiz kadın 20. Yani bütün dünyada kadınların iş hayatındaki etkinliğinin ve rolünün artırılması ile ilgili yeni bir yapı kurduk. Ve bütün G20 ülkelerinde konsensusla bu yapıyı kabul ettirdik. Kolay değildi. Kaç tane ülke karşı çıktı.
Evet.
Ve o gün bugündür bu yapı geçerli. Şimdi W20 diye hemen Google'layın. Orada göreceksiniz ki şu anda İtalya dönem başkanlığı 2021 G20. Bütün dünya kadınları 20 ayrı ülkede örgütlenmiş durumda. Çalışan kadınlar. Her G20 zirvesinden önce o 20 ayrı ülkenin grupları bir araya geliyor. Ortak bir bildirge hazırlıyorlar. Ve dünya liderlerine biz dünya çalışan kadınları olarak şunları, şunları, şunları sizden bekliyoruz diyorlar. Bu adımları atın ki böyle eşitsizliklere karşı duralım. Bu adımları atın ki kadın erkek arasında maaş farkları var dünyada. Bunları kapatalım. Kadınların iş hayatında güçlükleri var, yapalım.
Süremizi çok tükettik. <laughs> Evet.
Hayır, şunu demek istiyorum. Bunlar hep örnekler.
Evet.
Yani bakın bir dokunuş yapıyorsunuz. Bir W20 dokunuşu. Yıl 2015, 6. yıl. Bütün dünya kadınlarını, bütün dünyada çalışan kadınlarla ilgili bir olumlu sonuç elde ediyorsunuz. Dolayısıyla bu devlet görevi yapmanın onuru, şerefi ve olumlu sonuçlarının getirdiği haz duygusu çok yüksek yani.
Pek tabii.